Atilla'yı kışkırttım, sen de buna çok kızdın. Aslında ben bu insanların ne kadar kötü olabileceklerini göstermek istedim. Ama demek ki bizim başımıza böyle bir şey gelmesi gerekiyormuş. Yani bizim evladımızla sınanmamız gerekiyormuş.
Özür dilerim.
Tamam, tamam. Gel buraya, gel, gel. Tamam. Karsu. Tamam.
Özür dilerim.
Tamam, tamam. Bak Karsu, bak, bak ne diyeceğim sana. Biz bunun üstesinden geleceğiz. Sen çok iyi bir annesin. Hem de çok iyi bir annesin sen. Tamam mı? Sakın kendine haksızlık etme, oldu mu? Sadece bu insanlarla görüşme Karsu, ne olursun.
Yok zaten mümkün değil. Öyle bir şey bitti. Bitti, mümkün değil. Sen de lütfen bir şey yapmaya kalk.
Yok yok, ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Ben canıma susadım. Ben zaten bu insanların nasıl olduklarını gör istiyordum. Ama işte demek ki ne derler hani? Bir musibet bin nasihattan iyiymiş.